Evet değerli arkadaşlar, Alemin Kralı Gırgır Tayfa'dan hepinize iyi geceler, iyi yayınlar. Sizlere bu videomuzda çok ilginç bir faydalı bilgi vereceğiz. Şu elimde görmüş olduğunuz paketin içinde ne var? Bir paket limon tozu elimde. Bu limon tozunun şimdi nasıl iki yararlı işe yaradığını göreceksiniz. Nasıl iki yararlı iş yaptığını birlikte göreceğiz. Bakın. Limon tozunu şu görmüş olduğunuz çaydanlığa koyuyoruz. Çaydanlığımızı dolduruyoruz şimdi. İçi kararmış ve kirlenmiş bir çaydanlığımız var. Şimdi doldurduk. Çaydanlığımızı ocağımıza koyuyoruz. Gördüğünüz üzere. Ve bu paketimizi açarak paketimizdeki limon tozunu çaydanlığımıza döktük. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne olacak? Şimdi çaydanlığımıza bu limon tozlarını döktük. Şimdi altını yakıyoruz. Ve şimdi bu limon tozu dolu suyun kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir 10 dakika sonra bu limon tozu dolu suyumuz kaynayacak. Hatta biz şöyle bir şey yapalım.
Limon tozu dolu suyumuz kaynamayı bekliyor. Evet arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere limon tozumuz fokur fokur kaynıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bakın bu limon tozu kaynadı, ne yapacaksın bunu? Yapacağımız yöntem basit. Şimdi göreceğiz hep birlikte. Bu yöntemi evlerinizde mutlaka uygulamanızı tavsiye ederim ama. Şimdi söyleyeceğim. Şimdi güzelce kaynıyor. Bekliyoruz kaynamasını tabii ki. Kaynamasını bekliyoruz. Şimdi kaynayan limon tozu aslında öyle güzel işlere yarıyor ki. Şimdi birazdan uygulama olarak göstereceğim tabii ki. Aslında o kadar basit ki. Bunun için mi şimdi diyeceksiniz ki bunun için mi kaynattım bu kadar limon tozunu, koca bir çaydanlık? Hayır. Mevzu başka. Bekleyin. Bunlar koca karı yöntemi diye tabir ettiğimiz bazı yeni neslin pek alışık olmadığı ama eski insanların eskiden teknolojik veyahut da başka türden imkanların olmadığı zamanlarda eski insanların güzel bir şekilde tecrübeleriyle değerlendirdiği ve kullandığı yöntemler. Bakın. Ve çok güzel bir şey bu. Evet sevgili arkadaşlar. Ve artık fokurdama evresinde kaynadı. Evet. Ve budur. Şimdi biraz haliyle uzun sürdü tabii ki. Sizleri beklettiğimiz için özür dileriz sevgili seyirciler. Kusura bakmayın. Bakın nasıl fokurduyor ve kaynıyor.
Bakın nasıl tortular çıktı, gördünüz mü? Ve şu anda fokurduyor gördüğünüz gibi. Çaydanlık. Evet arkadaşlar, yöntemimiz basitti. Bir paket limon tozunu çaydanlığımızın içine attık ve kaynattık. Şimdi diyeceksiniz ki bununla ne yapacaksın? Bakın, yapacağımız işlem belli. Bu kaynamış olan limon tozunu lavabomuza döktük. Ve bakın arkadaşlar. Bakın. Çaydanlığın %90'ını bir seferde temizliyor. İkinci paketi attığımızda kalanı da temizlenmiş oluyor. Bu limon tozunu attığımızda hem çaydanlığımızın içini temizleyip tertemiz yapıyor. Kaynatılan bu limon tozu çaydanlığımızı temizliyor. Hem de aynı zamanda bunu lavaboya döktüğümüzde de lavabo açacağı görevi görüp tıkanan lavaboyu açıyor. İki ayrı faydası var. Bu akşamlık bu kadar. Değerli izleyiciler, bana zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızı takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın.